Terör örgütü YPG Suriye'den tasfiye oluyor. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'deki dengeleri değiştirecek dikkat çekici bir gelişmeyi duyurdu. ABD'nin Suriye özel temsilcisi ve Ankara Büyükelçisi Tom Barrack, terör örgütü PKK-YPG'nin elebaşlarından Ferhat Abdi Şahin, bilinen adıyla Mazlum Kobani ile Şam'da bir araya geldi. Görüşmenin ardından yapılan açıklamada SDG adı altında faaliyet yürüten yapılanmanın tasfiye edilerek Suriye devlet yapısına entegre edilmesi konusunda mütabakata varıldığı belirtildi. ABD'nin Şam Büyükelçiliği'nin resmi sosyal medya hesabından paylaşılan mesajda tüm Suriyeliler için barışçıl ve kapsayıcı bir gelecek adına birleşik bir Suriye'ye entegrasyon süreci ele alındı denildi ve dikkat çeken ifade, taraflar birliğin zamanın geldiği konusunda anlaştı. 13 Temmuz'da gerçekleşen üçlü toplantıda ABD temsilcisi Barrack, Mazlum Kobani ve Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara aynı masadaydı. O toplantının ardından gelen bu açıklama Suriye'nin kuzeyindeki otonom yapının merkezi rejime bağlanacağı yönündeki beklentileri güçlendirdi. Diplomatik kaynaklara göre ABD'nin bu geçiş sürecinde siyasi ve güvenlik garantileri sağladığı, SDG'nin ise otonomi taleplerinden büyük ölçüde vazgeçtiği belirtiliyor. Ankara ise gelişmeleri yakından izliyor. Çünkü Türkiye sınır güvenliği açısından bölgede herhangi bir terör yapılanmasına kesinlikle müsamaha göstermeyeceğini her fırsatta vurguluyor. Şimdi gözler bu mütabakatın sahada ne şekilde uygulanacağına ve rejimle SDG arasında nasıl bir entegrasyon süreci işletileceğine çevrildi.